7 Ekim'den bu yana İsrail'in Gazze'ye yönelik zulmü devam ediyor. Saldırılarda çoğu çocuk, binlerce Filistinli hayatını kaybetti. Filistinli ailelerse çocuklarını İsrail bombardımanından korumak ve hayata tutunabilmek için mücadele veriyor.
Şimdi yaşamasan da gazabını, cehennemde göreceksin kahrını. Döktüğün kanların ödeyeceksin hesabını.
Saldırıların başladığı ilk günden bu yana yaşanan zulme kayıtsız kalmayan Isparta'da bu kez de çocuklar İsrail'e tepki gösterdi. Mimar Sinan Camii önünde Anadolu Gençlik Derneği yöneticileriyle birlikte toplanan onlarca çocuk düzenlenen basın açıklamasıyla saldırılara dur dedi.
Yaklaşık 50 bin şehit verildi. Bunun yaklaşık 16 bin çocuk, 100 binde yaralı var. Ve her geçen saat bu sayılar artmaya devam ediyor. Yani biz burada şu an bu açıklamayı yaparken bile bu sayılar artmaya devam ediyor. Çocuklar olarak burada toplandık. Oyun oynamak için değil, oyunu bozmak için buradayız. Bizim ellerimiz kalem tutarken, kitap tutarken, PlayStation tutarken Gazze'li çocukların elleri anne babasının parçalanmış bedenlerini tutmasın diye. Gazze'li çocukların elleri elleri olsun diye. Gazze'li çocuklara Türkiye'nin anne babaları destek olsun. Çocukları da destek olsun diye bugün buradan diyoruz ki çocuklar farkında, zafer yakında. Ey büyüklerim, ey yöneticilerim, biz ülke olarak bu vebale ortak olamayız. Orada yaşayanlar sizin çocuklarınız olsa elinizden geleni yapmaz mıydınız? Hesap yapar mıydınız çocuklar ölürken? Bakın biz çocuklar bile haykırıyoruz. Çocuklar meydanda, zafer yakında.
Anadolu Gençlik Derneği Isparta Şube Başkanı Mustafa Başgül de her daim zalimin karşısında mazlumunsa yanında olmaya devam edeceğiz diye konuştu.
Müslüman çocuklar ölürken onları görebiliyoruz, onları duyabiliyoruz. Bizler insanlığımızı ne derece yanımıza aldık, ne derece vicdanımızla baş başayız. Ancak bunun hesabını Allah'a vereceğiz. Bizler Isparta halkı olarak ve Anadolu Gençlik Derneği, Milli Gençlik Vakfı mensupları olarak her daim zalimlerin karşısında mazlumların yanında olmaya devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından çocuklar Gazze'de hayatını kaybedenler için hep bir ağızdan dua etti.
Allah'ım Filistin'deki kardeşlerimize zafer nasip eyle. Amin. Kötülere zafer verme. Amin. Filistin kazansın Allah'ım. Amin. Filistin'deki kardeşlerimize yardım et. Amin. Kötü adamlar olmasın. Amin.